Evet gençler, şimdi on birinci sınıf ikinci dönem ikinci yazılı sekizinci senaryo ile karşınızdayız. İlk sorumuz trigonometri. Trigonometride bir ifadenin küçüklüğünü büyüklüğünü arıyorsanız mutlaka benim size tavsiyem her şeyi sinüse, yani kos varsa sinüse çevirin, kotanjant varsa tanjanta çevirin. Öyle daha rahat anlaşılır. Kosinüs yetmiş. Kosinüs yetmiş aynı zamanda neye eşittir? Birbirini doksan dereceye tamamlayan açıların sinüsleriyle kosinüsleri eşit olduğu için sin yirmi. Kotanjant altmış neye eşittir? Aynı zamanda tanjant otuz. Bu tanjant elli. Bu neye eşittir? Sinüs yetmiş beş. Peki bunların içinde en büyüğü hangisidir? Arkadaşlar tanjant kırk beş bir olduğu için tanjantta birinci bölgede açılar büyüdükçe tanjantta arttığından dolayı bunların içinde en büyüğü hangisi olacaktır? Tanjant elli, yani en büyüğü B olacaktır. Peki ondan sonra sıralamaya ne geliyor diye baktığımızda sinüs yetmiş beş mi tanjant otuz mu diye baktığımızda nasıl bir kıyaslama yapabiliriz? Hani olayı görün diye yapıyorum. Tanjant otuz nedir? bir bölü kök üç. Sinüs altmış neye eşittir? Kök üç bölü iki. Doğru mu? Otomatik olarak burada büyük olan hangisi olmuş oldu? Sin yetmiş beş daha da büyüyeceği için bu durumda kesinlikle büyük olan hangisidir? Adana'dır. Sonra neye denk gelecektir? Büyüklük sırasına baktığımız zaman sonrasında C'ye geldi, sonrasında D'ye geldi, sonrasında da E'ye geldi. Sadece burada ufak bir yorum yapmanız lazımdı. Geldik sıradaki sorumuza. A, B C kenarına ait yükseklik B C neredesin? Burada. Yüksekliğin uzunluğunu bulur musunuz diyor. Buluruz. Bunun nedir aslında? Noktanın doğruya olan uzaklığıdır. Noktanın doğruya olan uzaklığı için de önce size ne lazım? Bu doğrunun bir denklemi lazım. O zaman önce denklemini bulmak için de eğim lazım. Eğim neydi? Y'ler farkı bölü x'ler farkı. altı bölü altıdan eğim kaç çıktı? bir. Eğim bir ise bu doğrunun denklemi nedir? X artı n. dörde beşten geçiyor. Bu ne demektir? Y yerine beş yazdığımızda x dört olacaktır. N de kaç çıktı buradan? bir. Demek ki bu doğrunun adı y eşittir x artı bir. Yani adı y eksi x eksi bir oldu. Şimdi hatırlayın, noktanın doğruya olan uzaklığı formülü neydi? H uzunluğu. Önce burada gördüğünüz noktaları denklemde yerine yazıyordunuz. Y gördüğünüz yere altı, x gördüğünüz yere bir bölü bir bölü katsayıları. Neyin katsayısı? X'in ve y'nin katsayılarının kareleri. birin karesi artı birin karesi. Yukarısı dört, aşağısı kök iki. Cevabımız iki kök iki çıktı. Demek ki B C kenarına indirilen yükseklik iki kök iki. Aslında bu soruda bir analitik özeti oldu. Eğimi bulduk, denklemi yazdık, noktanın doğruya olan uzaklığını kullanmış olduk.
üç numaralı soru bir adet parabol sorusu. Diyor ki aşağıdakilerden hangileri doğrudur? Bu bir parabol. Her zaman bir parabolün y eksenini kestiği noktayı bulmak istiyorsanız x yerine sıfır vermeniz lazım burası için. Doğru mu? X yerine sıfır verdiğimde sıfır eksi altı oluyor. Doğru. X ekseni, x ekseni kestiği bu noktaları bulabilmek için de denklemi sıfır eşitlemeniz lazım. X kare eksi x altı eşittir sıfır. Buradan x eksi üçe x artı iki eşittir sıfır. X eşittir üç. X eşittir eksi iki. X üçte kesiyor. Eksi ikide kesiyor. O da doğru. Kollar yukarı. Kolların yukarı ya da aşağı olması baş katsayı ile ilgili bir şeydi. Baş katsayımız pozitif olduğundan dolayı kollar yukarı doğrudur. Cevabımız Edirne seçeneği oldu. Evet, geldik bir eşitsizlik sistemi sorusuna. Hem bir grafikle verilmiş hem de ikili bir ifade olduğu için tablo oluşturacağımız bir soru. Fx'i sıfır yapan değer nedir? dört. Demek ki bunun kökü dörtmüş. Peki gx'i sıfır yapan değer nedir? Eksi bire dört. Burası da eksi bire dört. Hemen tablomuzu yapıyoruz, hatırlayın. Burada dört var, eksi bir var. Hatta ne diyorduk? Benim için bu birinci denklem, bu ikinci denklem, bu birinci denklem, bu da ikinci denklem. Birinci denklemin kökü nedir? dört dahil mi? Evet, x de dahil eşitlik olduğu için. Peki dördün baş katsayısı eksi olduğundan hocam nereden anladın? Ya da dörtten büyük değerler için sonuç negatif çıktığı için eksi artı. Bana küçük olan yeri soruyor. O da burası. Geçiyoruz mavi kalemimize. Köklerimiz kimdir? Eksi bir ve dört. X'i gene dahil. Baş katsayı kollar aşağıya doğru olduğu için ya da dörtten büyük değerler için negatif olduğu için eksi artı eksi. O da büyük olan yeri sorduğu için o da burasıdır. Peki çözüm kümesi hocam hem yeşilin hem mavinin olduğu yer yok ama bugün ikinci defa çözdüğüm bir model için konuşuyorum. Hop dört x'inde de içi dolu olduğu için çözüm kümemiz sadece dörtten ibarettir. beş numaralı soru bir adet ne sorusu diye bakıyoruz. Evet, Fenerbahçe bayrağını, topunu simgelemişler arkadaşlar. Evet, bir adet uzunluk sorusu. Yandan görünümü verilmiştir. Merkezin su diyor ki topun merkezinin suyun yüzeyine olan uzaklığı on iki santimetredir. Topun yarıçapı da on beştir. O zaman diyoruz ki şurada bir yerde bir topumuz var. Doğru mu? Yarıçapımız kaç santimetreymiş? on beş. Merkezinin diyor ki şöyle de topu da şöyle bir uzatmış olayım. Diyor ki şuraya olan uzaklığı, bir daha bakıyorum ben. Topu merkezinin su yüzeyine olan uzaklığı. Peki abi bizim su yüzeyimiz nerede diye bakıyorum. Topun merkezinin Göleti yandan görünümü verilmiştir. Sizce bunu mu demek istemiştir acaba? Bence şunu demiştir. Diyor ki topun merkezinin su yüzeyini, su yüzeyi burasıdır arkadaşlar. Tahmin ediyorum on iki. Bence şık ve etik olmamış. Burası on beş oldu. on beş hani merkez burada olsun topun diye düşündüm. Bu da yarıçap. Gene çemberin merkezini her zaman uç noktalara birleştirdim. Hatta burayı da birleştirdim. on beş. on beş on iki ise bura ne oldu? dokuz. on beş on iki ise bura ne oldu? dokuz. A B'de kaç çıkacaktır bu durumda? on sekiz. Geldik bir adet açı sorusuna. Önce bildiklerimizi yazalım. Birincisi, çemberde eşit kirişlerin ayırdığı yayların ölçüleri birbirlerine eşittir. İkincisi, teğet kiriş açı varsa her zaman teğet kiriş açı alfa derseniz yayın ölçüsü iki alfadır. Şimdi geldik buraya. Şimdi birinci alfada burası ne eşittir? iki alfa. E burası neye eşittir? Hocam bir dış açı bu üçgende kendine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir. O zaman bura ne oldu? Alfa artı on sekiz. Hocam bu teğet kiriş açı iki alfa artı otuz altı. Hocam eşit kirişler iki alfa artı otuz altı. Toplam üç yüz altmış derece. Toplayalım şimdi hepsini. Şöyle alıp topladığımız zaman bakıyoruz buraya ne geliyor diye. altı tane alfa artı yetmiş iki yüz seksen derece. altıya böldüm. on iki eşittir altmış derece. Alfa da buradan kaç çıktı? kırk sekiz çıktı. yedi numaralı soru. yedi numaralı soru arkadaşlar bir adet teğet, kiriş ve alan sorusunun olduğu bir yer. bir. Çemberde merkez ve teğet varsa düşünmenize gerek yok diyoruz biz hiçbir zaman. Hemen teğete dikindirin. Hop, burası nedir? R. Abi dikten dikindirmişsin. Öklit bağıntısı var. Hocam nedir ya bu öklit dediğiniz şey? Dikkat edin gençler. Burası R, bura dört, bura dokuz ise öklit R kare eşittir dört çarpı dokuzdur. R de buradan kaç çıktı? altı. Taralı alan nasıl bulunur? Ben üçgenin alanını bulurum. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Üçgenin alanını bulduktan sonra yapmam gereken iş nedir diye baktığımız zaman arkadaşlar ilk yapmamız gereken iş ne olacak o zaman buradan? Çeyrek dairenin alanını çıkarmak. O da pi altının karesi bölü dört olmuş oldu. Burası otuz dokuz yaptı. Burası da dokuz pi yaptı. Cevabımız otuz dokuz eksi dokuz pi olmuş oldu. Geçiyoruz sekiz numaralı soru. Bir katı cisim sorusu, silindir ve kürenin içinde olduğu bir soru modeli. Diyor ki dik dairesel silindir. Dikkat edin şimdi. Burada bir şeye dikkat ediyoruz. Hop.
Burası R. Burası R. Burada R. Küreden kaynaklı. O zaman benim silindirimin yarıçapı R, yüksekliği iki R. Hacim nedir o zaman? Taban alanı çarpı yükseklik. yüz yirmi sekiz pi. Sadeleştirmeden R küp eşittir altmış dört. R buradan kaç çıkacaktır? R dört çıktı. Kürenin alanını soruyor. dört pi R kare. O da altmış dört pi mi olmuş oluyor diye bakıyorum. on altıdan altmış dört pi. Yani burada önemli olan bu yarıçapla yüksekliğin arasındaki ilişkiydi. Ve dokuz numaralı soru bir adet olasılık sorusu gibi duruyor. Bir okuldaki öğrencilerin tamamı matematik ve fizik derslerinin en az birinden proje ödevi almıştır. Yani bu ne demektir arkadaşlar? Mutlaka biri proje ödevi almış, dışarıda kalan kimse yok. Bu öğrencilerin yüzde yetmişi matematikten. Mesela matematik, fizik. yüzde yetmişi buradan almış. Dikkat edin, ısrarla çiziyorum yüzde yetmiş. O zaman buraya ne kaldı? yüzde otuz. yüzde altmışı fizikten almış. Bakın fizikten alanlar da burada. Hop. Burada yüzde altmış. Demek ki buraya da yüzde otuz kaldı. Tamamı yüzde yüz olduğuna göre buraya kaç kalacaktır? yüzde kırk. Diyor ki bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin fizik dersinden proje aldığı biliniyorsa, proje aldığı yer burası yüzde altmış. Matematik dersinden de proje almış olma olasılığı o da yüzde otuz. Yani bir bölü iki olmuş oluyor. Ve son sorumuz. on daireli bir binada dairelerden dört tanesi boş, geri kalanlar doludur. Tamam. Dikkat edin. dört tanesi şöyle yapalım hatta. Dolu, boş. dört boş, altı dolu. Diyor ki zillerden üç tanesini rastgele çalınan zillerden iki tanesinin dolu. Şimdi rastgele çalıyorum. Dikkat edin. Rastgele çaldığımı dediği anda onun üçlüsüdür. Diyor ki iki tanesinin dolu. Yani altı daireden iki tane, dört daireden de bir tanesinin çalmış olma ihtimali. Altının ikilisi neydi? altı çarpı beş bölü ikiden on beş. dördün birlisi neydi? dört. onun üçlüsü neydi? on dokuz sekiz bölü üç iki üç dört. O da yüz yirmi oldu. Yukarısı altmış, burası yüz yirmi. Cevabımız bu durumda ne çıkacaktır? bir bölü iki. Evet arkadaşlar, bu şekilde sekizinci senaryoyu da bitirdik. Mutlaka diğer senaryoları da yazılıdan önce dinleyin. Muhakkak işinize yarayacak, yazılıda çıkacak bir soruya denk geleceksiniz. Hepsi birbirinden farklı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.